bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün çelik kulelerindeki son bloğun yerleştirme töreninin ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü iki yakayı buluşturan bir köprü olmaktan öte adeta tarihimize saygı duruşudur. Yapımı tamamlandığında iki bin yirmi üç metre orta açıklığı ile sınıfında dünya lideri olacaktır.
Bu köprü Marmara Denizi'ni her iki taraftan kuşatan büyük otoyol ağımızın en kritik geçiş noktasıdır. Köprünün iki bin yirmi üç metrelik orta açıklığı iki bin yirmi üç hedeflerimizin de ifadesidir. bin dokuz yüz on beş Çanakkale zaferimizin sembolü olarak Boğaz'ı süsleyecektir.
İmkansız denileni gerçekleştirmenin ülkemiz için gurur, dünya içinse örnek projeler yapmanın sorumluluğunu taşıyoruz. Bugün köprümüzün çelik kule bloğunun son montajını gerçekleştirirken bizleri onurlandırdığınız için bakanlığımız ve köprü inşaatı çalışan tüm arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah nazardan saklasın. Rabbim kaza belalardan muhafaza etsin.